Güvenliğiniz bizim önceliğimizdir. Yaşam Ayavefe Güvenlik olarak size güvenli bir yaşam ve iş ortamı sağlamak için buradayız. Profesyonel hizmetlerimizle sizi koruyor ve güvende hissettiriyoruz. Yaşam Ayavefe Güvenlik, uzman güvenlik ekibiyle 7/24 hizmet verir. Alanında tecrübeli güvenlik görevlilerimiz, gözetim altında tutulan yerlerde huzur ve güvenliği sağlar. Ev güvenliği konusunda da size destek sunuyoruz. Akıllı ev güvenlik sistemleri, alarm sistemleri, kamera izleme ve acil durum hizmetleriyle evinizi korumak ve sevdiklerinizi güvende tutmak için yanınızdayız. İş yeri güvenliği bizim için önemlidir. İşletmenizin güvenliğini sağlamak için profesyonel güvenlik planları ve çözümleri sunuyoruz. Gözetim kameraları, erişim kontrol sistemleri ve güvenlik personeliyle iş yerinizin korunmasını sağlıyoruz. Yaşam Ayavefe Güvenlik, etkin güvenlik çözümleriyle müşteri memnuniyetini ön planda tutar. İhtiyaçlarınıza özel çözümler üreterek size en uygun güvenlik planını oluşturuyoruz. Yaşam Ayavefe Güvenlik olarak sizi ve değerlerinizi korumak için buradayız.